Evet arkadaşlar, şu an delilik buraya geldi. Kapıyı açacağım bir kere. Girsin. Hop. Öldü mü? Oğlum nasıl ölmedin lan? Dur öldüreyim. Oğlum tam girerken baktım ama. Oğlum yumruğu aldım. Karnım acıktı. Karnımın gurultuları geliyor olabilir. Oğlum. Öl öl öl. Oğlum ölsene. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya. Gel. Bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Sen istedin lan bunu. Gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oğlum ölmüyor lan bu. Ölmüyor vallahi ölmüyor. Ya arkadaşlar bu arada yorumlara karneleriniz nasıl geldi yazarsanız çok sevinirim. Şimdi savaşmamız lazım. Oğlum bu öl... Lan lan sen istedin lan bunu, uzaktan dövüş lan. Vuruyorum lan. Gel lan buraya. Oğlum zıplamak fayda etmez. Sen öleceksin. Burada V S atıyoruz. Seni öldüreceğim. Öldüreceğim. Gel lan. Oh. Tamam öldü. Güzel. Öldürdüm. Güzel. Öldürdüm. Şimdi ne yapmamız lazım? Tamam. Duvarı koymamız lazım. Bu arada dışarıda bayağı bir şey var. Neydi onun adı? Mücadele falan var. Neyse ben şu duvarı ya da aç şimdi. Ne kadar da güzel bir gün. Değil mi? Çok güzel gün, çok güzel. Oo fırtına. Gel buraya fırtına. Gel buraya. Gel vurayım. Uy. Çok iyi vurdum. Bu ne? Karanlık oyundan çıkmış. Karanlık oyundan çıkmış abi. Aa karanlığın oraya da gidemiyorsun. Hadi bakayım. Bu robotinkini almış. Oğlum sen kimsin la? Sen öldün şu an bak. Sen şu an öldün. Daha demin bu bizim oraya giren değildi değil mi? Oh vurdum. Uy! Nasıl vurdum lan ben onu? Çok iyi. Şimdi şunu bir alalım.
Duvarı alayım, zemin iki. Tamam. Merdivene de alıp çata çıkacağım. Onun için de yine para gerekiyor. Zaten hiçbir şey parasız olmuyor. Chat'e bir şeyler yazmışlar. I'm sorry. I'm sorry yazmışlar. Thank you diye. I'm sorry demiş biri. Of, oo. Tom, Tom Sans Tom Sans dört yüz Tom Sans dört yüz dört error e, bu oyundaki en iyi şey. Ve biriyle konuşuyor lan. Dükkanda ne var? Robux satın al. Robux'tu değil mi? Ha. Abi bu nedir ya? Bu arada burada cam mı dolduruluyor? Herhalde cam. Çünkü bu güvenli alan. Yani baksana. Şöyle. Peki ben şöyle dursam ne yapabilirler? Hapşıracağım. Ah. Hep beraber, hep beraber. Oğlum biz bu robotun yerine girsek. Allah. Yani. Aa, gitti. Neyse. Bakalım kaç şeyimiz var. Oo, mükemmel. İkinci kata çıkacağız. Hadi bakalım. İkinci kattan. Herhalde bu karanlık var ya, ben öldürüyorum diye sıkıntı oyundan çıktı. Oo, efsanevi. Robux. Oha lan. Bin Robux ne oğlum? Bin Robux ne? Para pedi mi? Para pedi. Para pedi. <laughs> Neyse ben şuradan biraz alayım. Oo, iki bin birikmiş. Güzel. Nihai para pedi. Oğlum bu ne la? Efekt makinesi. Ben buna bir bakayım. Nihai para pedi. He, nihai para. E bu ne şimdi? Nihai para dediği. Nihai para ne acaba? Duvar mı alsam? Yok, duvar almayayım. Ne yapayım acaba? Güç pedi. Hadi güç pedi neymiş? Diyeceğim. Oh, güzel bir iki.
Spike Hook almazsam içimde kalacak. Çünkü çok saldırım yok şimdilik. Yumruk ve spike saldırısı var. Yani bunlar var sadece. O yüzden yani. Şimdi delilik diyor. Delilik kardeşimdir benim. O yüzden ona vurmayacağım. Şurada bir tane adam var. Oha lan, mor yeşil. Green Goblin. Hadi bakalım. Şuna bir zıplayacağım ben. Dur. Zıplayacağım. Zıplayamadım. Ha, tamam zıpladım. Merhabalar. Dev Bey. Merhabalar. Oğlum ne oldu lan bu? Hoppa, bir risk aldım. Aa, kendim öldüm lan. Oğlum nasıl öldü? Üstündeydim ben. Üstünde de lazer var ama yok yani, göstermiyor. Haksızlıktır bu. Haksızlık. Bana ne ben? Bana haksızlık. Hı. Ama arkadaşlar şu özel güçler önemli yani. Neden? Çünkü arka, arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Mesela sıkı, sıkılıyorsunuz, para birikmiyor. Şöyle koşuyorsunuz, adamlarla savaşmaya gidiyorsunuz. Al özelliği. Bu yüzden adamlar sürekli şey oluyor böyle. Oğlum bir robot. Bu robot şey gibi durmuyor mu? Neydi onun adı? Yağ verilmemiş böyle ölüyor gibi. İnsanlara dokunmayalım. Biz de bir zamanlar öyleydik be. Robotik. Oğlum sen bana vuruyordun. Sen bana vuruyordun. Robotik. Ya abi oyundan çıkmış adam ya. Oyundan çıktı. Neden çıkıyorsun? Niye oyundan çıktı? Aa ve merhaba. Merhaba. Oha! Ne vuruyorsun oğlum? O vurmuyor belki de ama. Ben ne vuruyorum? Al. Bana nasıl saldırırsın sen? Gel buraya. Uy, vurdum. Aa, ne oldu? Aha, tas mı? Taş. Ha, taşmış. Ben de anladım, tas. Tas aslında tas, evet. Len. <laughs> Ne alaka? Ya oğlum vurma web ya. Web vurmuyor bence ama. O vuruyor gibi duruyor. Kim vuruyor artık? Kim vuruyorsa artık kendi kalesine. Bence bu vuruyor arkadaşlar. O yüzden bunun kalesine gidelim. Merhaba. Vurabilir misiniz bana? Öldüm ya. Neyse. Enerji kılıcı güç taşı mı? Ne? üç bin. Hadi iki bin lazım. iki bin, iki bin, iki bin, iki bin. Neyse. Şuradan şunu aldım. Şunu aldım. Güzel.
iki bin birikene kadar birikene kadar. Oğlum baksana şu ne lan? Üf üf. Çıkamıyorum buradan. Öyle bir yapmışlar ki çıkamıyorsun. Aa, delilik oyundan çıkmış. Aga be falan böyle. Bir zamanlar onlaydık be aga be. Daha demin onlaydık. Daha demin bu kapıdan geçtik biz onunla. Niye çıktın oyundan? Çıktı arkadaşlar oyundan. Oğlum oraya değdim la. Kolum bile değmedi. Neyse arkadaşlar, zaman doluyor. Ben şu parayı bir alayım. Sonra şu üst kattaki Spike Hook'umu alayım. Tamam, ondan sonra bakayım şuna bir. Gideyim ondan sonra. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Ee, yani ben bunu seri olarak ne yapacağım? Bay bay.